Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda Suudi Arabistan'da yaşanan yine büyük bir skandal olay var. Bununla ilgili konuşacağım. Öncelikle yeni gelen bütün kardeşlerim şöyle yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet, bu konu son günlerde dünya gündeminde de çok konuşuldu. Yani dünya gündemine girdi. Suudi Arabistan'ın helal bira şeklinde bir reklamını yayınladılar. Yani artık bira içmek serbest oldu. Bunun da kılıfını güzel uydurmuşlar. Helal bira olarak tanıtıldı. Reklamlarda alkol tüketimine izin verilen barlar gezilirken içinde alkol olmayan helal biralar da tanıtıldı. Biraların tanıtımında nikah yani peçe giymiş kadınlar tercih edildi. Bakın özellikle peçeli kadınları reklamda gösterdiler. Yani bu düpedüz İslam'a bir saldırıdır. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu uygulama çerçevesinde bazı mekanlarda yalnızca şarap ve bira tüketimine izin verilecekmiş arkadaşlar. Gerçekten yazıklar olsun. Yani Arabistan'da böyle bir şeyin olması artık ahir zamanda olduğumuzun en bariz göstergelerinden, en net kıyamet vaktinin geldiğini anlatan olaylardandır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadis-i şeriflerinde ahir zamanda Suudi Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda yaşanacak bir takım olayları önceden haber vermişti ve o olaylar bir bir çıkıyor. Özellikle son yıllarda Arabistan ovaları, dağları yemyeşil bir hal aldı. Bu da olağanüstü bir durumdu. Zaman zaman tekrar otlar kuruyor ama şiddetli yağmurlar sonrası tekrar otlar yeşeriyor. Yani eskiden böyle olduğunu kimse söylemiyordu. Ve son yıllarda bu giderek artmaya başladı. Yani yağmurlar şiddetini arttırmaya başladı. Hatta sel felaketleri çok yaşanır oldu. Allah-u Teala sonumuzu hayır eylesin. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür rahatsızım. Biraz öksürüğüm var. Bademcik iltihabı yaşadım. Birazcık öksürüğüm var. İdare edin. İnşallah en kısa sürede tekrar güzel videolarımıza başlayacağız. Evet, son yıllarda Suudi Arabistan'da skandal olaylar hep yaşanıyordu. Bu üzerine eklenince artık İslam dünyası ciddi bir şekilde tepki verdi. Bir de tam da Gazze olaylarında bütün İslam alemi Gazze'ye kilitlenmişken Suudi Arabistan'ın böyle bir adım atması ne kadar küstahça, ne kadar alçakça. Yani kimlere hizmet ettikleri apaçık ortada. Allah-u Teala bunlara en kısa sürede zaten lanetini indirir. Yani bu kafayla giderlerse en kısa sürede Allahü Teala bunlara lanetini indirecektir. Bakın göreceksiniz. Orada Kabe-i Şerif ve Medine-i Şerif hürmetine Allahü Teala bazı şeyler için mühlet vermiş olabilir. Ama Allahü Teala bunların hesabını mutlaka görür arkadaşlar. Yine Suudi Arabistan'da El-Ula bölgesinde, ki o bölge Peygamber Efendimiz tarafından ashabını şiddetle uyarmış olduğu bir bölge. Yani o bölgede eski peygamberlerin tabi olmayan kavimlerinin helakı yaşanmış. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını, arkadaşlarını uyarmış. Sakın oraya gitmeyin, oradan geçmeyin. Geçerseniz sakın beklemeyin, bir an önce hızlıca geçin şeklinde bazı hadis-i şerifleri var Efendimizin bu El-Ula ile ilgili. Ama şu anki Suudi yönetimi ne yaptı? Orada bir festival düzenledi. Binlerce insanı oraya topladı. Dünyanın en bilinen, tanınan kadın şarkıcılarını getirdi. Dünya gündemine girebilmek için böyle bir şey yaptılar. Dünyada da çok ses getirdi elbette. Ve büyük bir tepki de aldılar. El-Ula'da böyle bir organizasyon yaptıkları için. Şimdi o bölgeye asla girilmemesi gerekiyor. Bunlar inatla o bölgeye girmekle kalmayıp orada bir organizasyon düzenliyorlar. Orada bir festival tertip ediyorlar ve binlerce insanı orada topluyorlar. Allah muhafaza. Belki de bir daha böyle bir şey yaptıklarında oraya toplanan bütün insanlar helak olacaklar. Yani bunun farkında olsunlar. Eğer Arabistan'da bizi takip eden kardeşlerimiz varsa mutlaka bu fikri, bu düşünceyi orada yaysınlar. Yani belki Allahü Teala bir kere mühlet verdi, bir defa yapmalarına bir şey yapmamış olabilir ama ikinciye veya üçüncü sefer affetmez, helak eder. Yani Allahü Teala'nın Resulünün uyarısını ciddiye almamak çok tehlikeli bir durum. Ama bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikazlarını tanımıyorlar. Hatta Peygamber Efendimiz'den artık bahsedilmesini bile pek istemiyorlar. Özellikle Kabe-i Şerif'teki o Mescid-i Haram'da görevli olan polisler, yani Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirmeyi bile hoş görmüyorlar. Hatta Medine'de biz bunu yaşamıştık. Kabrin başında dua ediyorduk. Yallah yallah bekleme. Yani dua etmeyin, şirktir, şirk şirk diye bizleri uyarıyorlardı. Çok saçma sapan bir yere gitmiş olay. Yani bunların düşüncesi gerçekten çok çok saçma. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuyla ilgili de hadis-i şerif var. Ölülerinize Yasin-i Şerif okuyunuz buyuruyor. Ölüleri ziyaret ederken elbette ki Yasin okuyacağız. Fatiha-i Şerif, İhlas-ı Şerif okuyacağız. Yani Efendimiz orada Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye etmiş, emretmiş. Ama bunlar ne yapıyorlar? İnsanları men etmeye çalışıyorlar. Yani insanları kabirlere dua etmekten men ediyorlar. Ama Allah-u Teala bunun da hesabını soracaktır. Evet, bu olay gerçekten olağanüstü bir olay arkadaşlar. Allah-u Teala bir an önce bunlara akıl fikir versin. Bunlar bildiğiniz dış güçlerin, yani Siyonizmin çizdiği yol doğrultusunda yürüyorlar. Onlar ne isterlerse onu yapıyorlar. Yani çok tehlikeli bir durum var orada da. Allah-u Teala lanet etmeden, helak etmeden bir an önce kendilerine gelmeleri gerekiyor. İnşallah bir an önce kendilerine gelirler. Akılları başına gelir. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa videonun hemen sağ alt tarafında bulunan teşekkürler butonundan istediğiniz miktarda destek olabilirsiniz. Allah-u Teala şimdiden kabul buyursun diyelim. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.